Orada çok yoğun.
BARAN Emlak Grup olarak Çamköy'de iki artı bir giriş kat iki yıllık dairemizin sunumundayız.
Gerek buraya artık gezmeye gelirsin. Ararsın bizi.
Burada bir çocuk odamız var.
yetmiş sekiz seksen altı.
Burada banyo tuvaletimiz.
Tamam baba, ben seni gene arayayım mı? Sen
Burada bir yatak odamız var.
Ne diyeceğim efendim?
Açık mutfak. Böyle bahçeye açılan bir balkon mevcut. Böyle ferah, geniş, güzel. Sizler de böyle bir gayrimenkul sahibi olmak isterseniz Baran Emlak'la iletişime geçebilirsiniz.